Soru şu, aynı telefon bende de var. S yirmi iki kullanıyorum, S yirmi üç kullanıyorum ama ben senin gibi çekemiyorum. Böyle bir düzgün çıkmıyor. Nasıl yapacağız bunu diye soruyorlar. Benim kullandığım iki tane ana faktör var. Birincisi Pro modda kullanıyorum. Telefoto üç x lens kullanıyorum ve ışıklarım profesyonel hale geldi. Şu an ışıkları kapatamam. Ortalık çok karanlık olur ama aradaki lens farkını şöyle gösterebilirim. Şu anda üç x telefoto lens, bir bölü altmış shutter, üç yüz yirmi I S O ile çeken bir S yirmi iki Ultra. Hemen sağ tarafımızda ana kamerasıyla çekim yapan ve standart artık o anda kafası ne istiyorsa, yapay zeka nasıl bir destek almasını istiyorsa o şekilde kayıt yapan bir S yirmi üç Ultra'mız var. Yani telefonun hangisinin olduğunun bir önemi olmadığını sanırım buradan gösterebiliyor. üç x'i kullanmamızın sebebi bir nevi elli milimetre lens efekti gösteriyor. Bakın efekt diyorum çünkü elli milimetre lensle bu kıyaslanacak bir şey değil. Ama size bu efekti veriyor. Yani portre efektini veriyor. Dolayısıyla daha net, daha temiz bir görüntü elde etme imkanımız oluyor. Peki telefoto lensle sevdiklerimize yakınlaşabilir miyiz? Hiç sanmıyorum. Keşke. Nerede? Ey yavrum.